Candida mantarı nedir? Candida mantarı insanın ikinci beyni olan bağırsaklarda oluşan bir virüstür. Yani faydalı bakterilerin azalması, zararlı bakterilerin çoğalması sonucunda meydana gelir. Bunun sonucunda anksiyete, fibromiyalji, kadın hastalıkları, kıl kurdu, parazit, depresyon, panik atak, hemoroid, kabızlık, ishal, halsizlik, yorgunluk, yani yüze yakın hastalık sayabiliriz ki bu Candida mantarının sonucunda meydana gelen rahatsızlıklardır. Tabi bunların çaresi var mıdır? Evet, doğal çaresi vardır. İbn Sina'nın ve Lokman Hekim'in kitaplarındaki terkiplerden elde edilen formüllerle biz Candida mantarı için hazırlamış olduğumuz setimizi sizlere öneriyoruz. Kullananlara şifa olsun.